Hem Ali Bey'in hem Aziz Bey'in açıklamalarını dinledik. Nasıl görüyorsun Kaya abi seçim sürecini Fenerbahçe'de?
Yani Aziz Bey'in son söylediği çok doğru. Kendisinin gelmesiyle beraber kulübe bir e, şey geldi, coşku geldi aslında. E, Ali Bey de bir takım şeylerin farkına vardı. Um, umuyoruz yani. Dolayısıyla hakikaten bir hareketlenme oldu. Herkes onlar da aklını başına alıp geçmişten ders aldığını düşünüyorum. Tabii e, altı senedir e, geç, onlar altıdan evvelini konuşmanın pek anlamı yok. Son altı sene Ali Koç'un başkanlığı. E, tablo meydanda, bunun artık konuşulacak hiçbir yeri yok. doksan üç tane oyuncu almış, on iki teknik adam değiştirmiş. E, yani bu işi e, yapamadığını gösteriyor. Başarılı olamadığını gösteriyor futbol konusunda. İnşallah ders almıştır. İyi bir teknik adamla anlaştılar. Ama hedefleri direkt şampiyonluk. E, vadeli hedefleri her zaman gibi yok. E, dolayısıyla e, biraz daha avantajlı olarak Ali Koç'u, şimdiki başkanı görüyorum. Tabii medya avantajını iyi kullandı e, bugüne kadar. E, Aziz Yıldırım biraz yorgun gördüm. Daha e, şey uzlaşmacı. Ama e, Fenerbahçe için yaptıkları bugüne kadar e, ciddi olaylardır. beş yüz elli bin metrekare e, tapulu arazi bıraktığını kendisi ifade ediyor. Sonra Ali Koç'un dediği galiba bir e, rakamda yanlışlık var. E, Aziz Bey geldiğinde altı yüz milyon euroydu diyor borç. Halbuki yapılandırılan para toplam üç yüz milyon euro civarı o zamanki parayla gibi hatırlıyorum. Hatta o yapılanmaya geç girmek de Fenerbahçe kulübüne ciddi bir kur zararı da yaptırmıştı. Ee, yani Fenerbahçe için mutlaka iyi günler Fenerbahçe'yi bekliyor ama Fenerbahçe başarısız mı? Yok, değil. Yani ikinci olmak, gol rekor puan almak. Ama sen e, bugün tamamıyla e, şampiyonluğu kaybetmendeki en büyük sebep Merkez Hakem Kurulu, Federasyon ve hakemlere e, hakemlerin üstüne yıktığın bir e, ikinciliği, hatta gönüllerin şampiyonu falan diye ortaya çıktığın zaman ilk icraatın ne oldu? Teknik adamı değiştirmek. Kendinle çeliştin burada. Teknik adamın yeterli olmadığını düşündün bu yarışta ve değiştirdin. Dolayısıyla e, bu da bir dipnot olarak bakılması lazım aslında. E, hayırlı olsun. Fenerbahçe için çok iyi olacaktır. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük üç kulübünden bir tanesidir. E, mü- müthiş bir potansiyeli vardır. O potansiyeli kullanabilirsen çok büyük gelirler elde edebilirsin. Hala Fenerbahçe'yi bu kadar on sene şampiyonluğu olamaması, on beş senedir Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor olmaması e, Fenerbahçeleri küstürmüş değil, aksine daha fazla motive etmiş durumunda. Herkes e, bir şekilde sonuna kadar Fenerbahçe diyor. Yani iki sene evvel küskün olanlar bile meydanda şu anda. E, dolayısıyla Fenerbahçe açısından olumlu olduğunu düşünüyorum. Aziz Yıldırım'ın çıkması bilhassa.
Evet, rekabetin aslında kulüplerde bu tarz seçimlerde ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir süreç diye düşünüyorum ben. Tabii şu da var e, sevgili Kaya abi. Şimdi Ali Bey'in hani hep konuşulan başlık A plus takım kuruldu, A artı takım kurulmadı. Özellikle Jesus ve İsmail Hoca süreci için konuşulan bir konu bu. E şimdi tabii A artı hoca ve A artı takım noktasına gelindi. Zamanı geldi diye e, düşünülüyor. Ama şu bir gerçek, ne olursa olsun kazanan Fenerbahçe olacak bu seçimden. Bunu görüyoruz.
Kesin. Şöyle bir şey düşün. Ee, Bundesliga'ya bak. Bayern Münih herhalde Leverkusen'in fiyat olarak e, kat be kat üstündedir.
Katlar tabii. Tabii.
Ama görüyorsun ki Leverkusen şampiyon oldu. Fenerbahçe on senedir şampiyon olmuyor değil de mesela iki sene evvel şampiyon olmuş olsaydı bugün bu tablo başarısız mı sayılacaktı? Hayır. Dolayısıyla olaya da biraz böyle bakmak lazım. Ama e, bakıyorum diğer kulüplere de e, tespitim o ki hep palyatif işler, günü kurtarmak, işte şampiyon olalım, seneye ne alalım, dünya takımı kuralım. Şu an hep şampiyonluk sözü. Yani ileriye dönük ben bu takımın bir daha bugünleri yaşamayacağına değer bir yapılanma, bir planım var mı? Yok. Ne Beşiktaş'ta var, ne Fener'de, ne Galatasaray'da var. Ve bugünleri biz yaşadığımız sürece göreceğiz. üç sene, dört sene sonra hep Şampiyonlar Ligi'ni ve maalesef bu tip organizasyonları, turnuvaları televizyondan seyretmek zorunda kalacağız. Ah diyeceğiz, şunlar nasıl yapmış, bunlar nasıl yapmış. Çünkü artık e, yeni dünyada e, teknoloji o kadar e, hızlı ilerliyor ki eskiden mesela borcun neydi? İşte, servetin neydi? yüz lira. Ötekinin neydi? yüz elli lira. Ve bir senede yüz yetmiş oluyordu. O sen yüz ona çıkıyordun. Arada az bir fark kalıyordu. Fakat değerler logaritmik olarak artıyor. Yani rakamları duyduğun zaman düşün, yani Türkiye şampiyonunun yayın geliri yedi milyon euro. Bu şaka gibi. Bayern Münih önümüzdeki sene koltukları dört yüz milyon euroya satmışlar. Nasıl mı rekabet edeceğim bunu? Yani o, belki senelerdir hiçbir başarısı olmayan Manchester United hala dünyanın marka değeri olarak en yüksek e, rakamlara sahip kulübü.
En çok gelir.
Şimdi buraları yakalanma, yakalamak için çok ciddi şeyler yapman lazım. Belki burayı değil ama onun için de daha ileriye dönük planlı, programlı, hiçbir zaman e, değerini kaybetmeyecek bir takım yaratmak, kulüp yaratmak önemli. Biz hala şampiyonluk peşindeyiz. Diyelim ki Galatasaray mesela Okan Buruk maç bitiyor, hedefim yirmi beş şampiyonluk diyor. Ve bunu alkışlayan mesela yorumcular var. Bak adamın hedefi var. Ya ne olacak yirmi beş kere olsa beş yıldız taksan. Yine sen Şampiyonlar Ligi yarı finalini televizyondan seyrediyorsun. İşte Dortmund'a bak. Her sene Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekiz, ilk dört, bu sene final, üçüncü finalini falan oynadı. Yani böyle bir yapıyı kurabiliyorsan hedefin o olmalı. Ben beklerdim ki Okan Buruk'tan ki o günleri yaşamış falan. E biz yirmi sene evvel U E F A'yı kazandık, Süper Kupayı kazandık. Benim hedefim Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak. Hedefi ne olur? Tamam zordur, imkansıza yakındır ama hedefi ne olmalı? Hedefin beş, yirmi beşinci şampiyonluk olsa ne olacak? Hiçbir şey değişmeyecek. Yani Türk futbolu adına, senin adına, oyuncuların adına pahalı transferler, kötü transferler yine yapılacak, yine göreceğiz. Yani şimdi mesela diyorlar ki e,
Aslında Kaya abi senin söylediklerine dair şöyle bir ekleme yapmak isterim.
Dediklerini anlıyorum ama çok derin bir konu bir yandan. E, çünkü bu tek bir takımın ya da tek bir teknik direktörün ya da tek bir başkanın yaklaşımıyla değişebilecek bir konu değil. Bütün Türk futbolunun değiştirmesi gereken bir bakış açısı bu. Yani çünkü bunu şuradan da başlatırsın. Alt liglerdeki, alt sıralardaki takımlar neden böyle oynuyorlar ya da neden işte kapanma? Çünkü üç mağlubiyette koltuğu gidecek hocanın, bunu biliyor. Böyle bir ligin var maalesef ve ona göre bir reaksiyon veriyor. Bu senin futbolunun gelişmesini de engelleyen bir konu. Mesela her noktasında ya da bir marka değeri arttırırken nasıl yaklaşımda bulunuyoruz? O genel yönetimle ilgili bir başlık. Birçok başlık var haliyle e, pek kolay değil. Fenerbahçe özelinde ise şunu söylemek lazım. Şimdi on senedir Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması başlı başına bir sorun. Haliyle şampiyonluk bu sene şimdi demesini anlayabiliyorum tabii ki yönetimin. Bir de Jose Mourinho getiriyorsan takımın başına kısa vadede başarı demektir bu planlamadan gayrı. Haliyle biraz daha Fenerbahçe'nin kısa vadede başarı ve yıldızların getirileceği daha da güçlü bir kadro. Başında Jose Mourinho, artık sürecin bitirileceği, şampiyonluğun noktalanacağı hasretin bir plan yapmasını anlayabilirim.
Tamam, yani acil bir şampiyonluğa ihtiyacım var. Orada hemfikiriz. Fenerbahçe'nin içinde ben elli senedir falan Fenerbahçe kulübü içindeyim. Yani orada yaşadım. Babamın, rahmetli babamın bütün arkadaşları, başkanlar, o dönemki yöneticiler, oyuncular falan hepsi arkadaşıydı. Fenerbahçe'de sorun hep buydu zaten. İki sene şampiyon olamazdı. Muazzam transferler yapılırdı. Hemen şampiyon olurdu. Bir iki derken yine kötü günler yaşardı. Yine böyle bir transferler. seksen iki doksan altı Alişen dönemini düşünün. Alişen Başkan Fenerbahçe şampiyon hikayesi buradan çıkmıştır. Hep palyatiftir bu işler. Bak seksen iki, kırk sene geçmiş aynı şeyleri yaşıyor hala Fenerbahçe. Bu düzenin değişmesi lazım. Bu düzeni değiştirecek bir kişi olacak. Fitili ateşleyecek. Yani Atatürk Samsun'a gittiğinde görevli gitti ama kafasındakileri kimse bilmiyordu. Atatürk Samsun'a çıkıp o e, cesareti göstermeseydi o çeteleri, o arkadaşlarını, o eski kuva, kuva, e, Kuvayi Milliyecileri toplayamazdı. O savaşı yapamazdı. Yani bir kişi kalkıp ben bunu yapıyorum kardeşim, niyetim bu diye bu kamuoyunu ikna etmeli. Yani sokakta konuştuğum veya arkadaşlarım olan bütün Fenerbahçeliler bile sanki aklını yitirmiş gibi. Önümüzdeki sene şampiyon olacağız. Ya sen zaten altı senedir aynı laflarla sezona aynı şeyle giriyoruz. Bu sene şampiyon olacağız. Bu sene şampiyon hep o. Benim demek istediğim Mourinho transferi çok güzel, iyi bir transferdir. Çok iyi oyuncular alınacağını tahmin ediyorum. Hani böyle kafamda bir iki tane isim var. Herhalde onlardan birkaç tanesi olacak. Mutlaka Fenerbahçe bir şekilde şampiyon da olacak. Ama hedef bu olmamalı. Yani ben bunu salt Fenerbahçe için söylemiyorum. Şimdi Beşiktaş Başkanı'na bakıyorum. Hani yaptığı işler, ben diyor ki ben bu işe çalışmamışım dersime kardeşim diyor. Çok net diyor. E Galatasaray'a bakıyorsun. iki sene evvel on üçüncü.
Ki Financial Fair Play e, hikayesini halletmiş. Kalkıyor iki sene üst üste ligi domine eden bir Galatasaray var. Diyelim Mourinho geldi. onuncu hafta Fenerbahçe sekiz puan geriye düştü. Düşer mi? Düşer. Değil mi? Ne yapacaksın? Şampiyon olamadı, ne yapacaksın? Süper bir kadro kurdun. Al City'yi yerleştir. Olmama şansı var mı? Futbolda var. İstanbul'a getir yani.
Var tabii ki.
Ne yapacaksın o zaman? Seneye yine aynı lafları dinleyeceğiz. Muhtemelen öyle değil mi? Şampiyonluk olunca bütün yaptığın hikaye bitti değil mi? Kötü yönetimler, harcadığın paralar. Ha doksan üç futbolcudan bahsediyorum. Erbatur, şaka değil bu.
Doğru. Yalnız şunu da söyle.
Yani doksan üç futbolcuya harcanan para Fenerbahçe'nin sokağa attığı paradır. Bu kadar net. Artı burada tamamen konuşulan e, bonservisler var. Bu oyunculara ödediğin maaşlar çok yüksek.